Kankilerim selamünaleyküm. Ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ayşom'la birlikte Dost Squad neredeyiz? Midstein'deyiz Ayşo'cum, ne haber gülüm?
Yavrum vallahi iyi değilim ya. Niye beni aşağı atıyorsun habire?
Yok no. Gülüm çıkmak zor bir şey değil ya, çıkarsın. Alt katta adam var mesela.
Çıktım. Geliyorlar arkamdan işte. Silahım yoktu.
Kardeşim <laughs> ne yapıyorsun sen? Gülüm adam içeride.
Ses var.
Bunu da aldım. Ne yapıyorsunuz lan oğlum? Bu ne, herkeste pompalı var.
Şu arkaya biri düştü ya.
Nereye gülüm?
Şuraya biri düştü sanki.
Ya gel gel, boş ver onları. Arkana yaslan gülüm, seni oynamana gerek yok. Ben hepsini temizlerim.
Herkes de pompalı ya.
Bu kim lan? Burada burada burada. Tut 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 reis, beni tut beni tut beni tut. Tut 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 tut, helal olsun helal olsun.
Ben ne yaptım ulan? Ulan ben ne yaptım az önce, sen fark ettin mi bunu?
Reis gördüm gördüm, benim karakter BŞN'de kaldığı için arkadaşlar. Sen çatıdakini mi baydın?
Çatıdakini de baydım, sonra yere yatıp bunu baydım.
Helal olsun lan.
Hem de dürbün açmadan baydım onu.
Vallahi gülüm yapıyor bu sporu ha bazen.
Kit basacağım.
Ama killer kaçıyor ki, ben gidiyorum ki.
Geliyorum.
Adamda pompalı var. Tam bir manyak.
Bombam var aslında. Nerede?
Vallahi nerede olduğunu çözersem ben de tutturacağım bombaya da onu. Başkan neredesin ya? İçeride.
İçeride galiba.
Biz. <laughs>
Eğilerek girdim pompalısı var diye.
Hayır. Sen o nasıl bir rushlayış?
<laughs>
Ah be çocuğum ya. Pompalıyı bırakmış.
Pompalıdan korkuyorum artık.
Reisi gördünüz değil mi arkadaşlar? Adeta bir Ayşe Alemdarı gibi operasyon düzenledi ya rakibine.
<laughs> Adam hareketsiz kaldı orada.
Bak killer kaçıyor hadi.
Hadi gidelim. Tamam ben az... Oha!
O kim ya? Sen nereden düştün birader? Bizi yanına çekmeye çalışıyor.
Bot taklidi.
Yedik yedik kardeşim. Yedim hem de kılçıksız yedim ha, geliyorum. Yok lan botmuş. Günahını aldık.
Harbi mi?
Botçu yok. Gülüm arabayı getirir misin hayrına?
Hangi araba? Nerede araba?
Garajda araba 4 tekerlekli.
Getir. Ben de 10 tekerlekli zannetmiştim yavrum.
Gülüm o zaman hangi araba niye diyorsun?
Adam var.
Nerede var adam göster bana pompal.
Önüm.
Gerçek mi? Oo geldim geldim.
Gerçek. Aldın.
Aldım aldım tamam reis ya.
Bıraktım çünkü.
Atro. Dur dur bitirme.
Bitirdin ya yavrum. Bitirdim ya çoktan.
Sen bitirdin ya.
Tamam bitirdim işte çoktan.
Gülüm Atro ile bir konuşsaydık ya. Gerçek Atro mu değil mi?
Konuşmak istemiyorum hiç kimseyle.
Çakma Atro ile karşı. Bir saniye delikanlı.
Biri var. Şurada.
Delikanlı. Baksana bir daha.
Kayada mı hayatım?
Baydı. Arka gelmiş. Gülüm burada burada burada.
Hangi?
Burası burası, bitirmesin de bitirmesin, bana geliyor.
Marked a location. Marked a location.
Helalsin, gel tut beni. Vay hainler ulan siz. Bana yumruğa geliyor de. Onu bana bırak.
Baydıklarımız bunlar bizim. Benim ikisini aldığım var ya.
Seni var ya bak. Sana bak ben ne yapacağım. Ben de solu baydım gülüm. Bırak bırak, bitirme bunu, bitirme bunu, bitirme.
Tamam, çok iyisin.
Sen bir etrafı kes dola.
Şu taraf yine geldi herhalde. Ses var.
Hey selam aleyküm. My friend. Yallah. Yallah love yallah. Ay, ay, yallah. Anca arkadan geliyorlar ya. Gülüm oyun.
Yavrum tepedekini de bitir. Şurada kaldırma yeri dolu sonra.
Gel lan buraya. Abanak.
Gel. Kaldırma yeri dolu hayatım.
Daha haydi gidek.
Direkt alma, tepeye alalım.
Okey, öyle yapalım. Ayşe Reis bundan sonra IGL arkadaşlar. IGL ne oluyor? Takımın yöneticisi. Bak gördüm gördüm gördüm.
Oo, gördün adamları.
Bu direkt öldü.
Dikkat et.
Oğlum ben bu adamı daha önce vurmuştum lan.
Sen dikkat et.
Gülüm arkamız da var ha. Gelsene bir.
Arkamız var da önümüz boş değil ya.
Önü bir sal, önü bir sal. Önden bir tane kill aldık. Şu arkamızı bir temizleyelim, sonra tekrar öne oynayalım.
Tamam.
Aman neredeler?
Bir fikrim yok.
Oynayalım mı?
Tehlikeli.
Tehlikeyi sever miyim?
Severiz. Bas.
Babacan selamun aleyküm. Gülüm burada kimse yok.
Burada biri yok ki.
Ama vardı.
Şuradan geliyordur o ses.
Marked a location.
Reis o kadar uzakta değildi be. Aa burada aşağıda. Sıçıyor.
Araç da geliyor.
Sıçıyor arka, tövbe tövbe gülüm.
Tövbe tövbe. Harbiden tövbe tövbe. Araç durdu.
Bu ikisi gitti. Nereye baydı, süpersin.
Tamam. Aracın oraya baydım. Hala orada biri var.
Senin kilini çektim gülüm.
Şurada biri olabilir, ağaç arkası.
Lan. Bir araba daha geldi.
Şurada şurada araç.
Marked a location.
Gelsene benle gel, benle gel.
Bir dakika bayarız onu, gel.
Gülüm araç bir tane daha var burada herhalde.
Tamam durdu. Burada geldi, aldım.
Ya sen neler yapıyorsun reisim be, kaç kişiydi o?
Bu bir gördüm de. Bir dakika, aşağıda hala biri var.
Ben arabayı burada durdu sanıyorum arkadaşlar.
Bu aşağı sıkıyordu.
Gördüm.
Dikkat et yavrum.
E-sporcu la bu.
Tam da aşağı sıkıyordu bu ya. Aşağıda sanki biri daha var.
Olabilir. Olabilir reis, olabilir.
Yalnız bu oyun var ya. Hakkını veriyorum var ya bu oyun.
Sen kaç kill çektin ki gülüm buradan?
Ben çok kill çektim hayatım.
Belli. Bana bırakmamışsın zaten hiçbir şey.
Haydi gidelim.
Bak killer kaçıyor arkadaşlar. Sinirliyim. Sizler de şu an videoyu durdurun, bir like atın. Kanala abone olun, bildirimleri açın. O kim lan öyle? Promotion. Promosyon.
Zınk. Oyuna bak ne kadar hızlı eriyor ya. Millet alana düşüyor.
Senin burada kilin gelmiş miydi?
Vallahi bilmiyorum reis. Geldi herhalde. Lan.
Aa, içerisi.
Atro. Atro gülüm Atro. Senin vurduğun Atro.
<laughs> Burada bir yerde.
Şu kayada bir duralım.
Önümüzde bir yerde ha.
Gördüm gördüm. Arkadaşlar kusura bakmayın, kolum biraz şey oldu ama yapacak bir şey yok ya.
Bayıldı yine bu. Aha şurada.
Marked a location.
Nerede reis?
Orada bir yerde.
Gördüm.
İçeri girdi. Çok iyisin.
Atro! Ah be Atro! Ah be gülüm be. İkidir seninle karşılaşıyoruz kardeşim.
Çok iyisin.
Çakma Atro'yu elek gibi ezdim. <laughs>
<laughs> Bunlar sinirlenip sinirlenip bizi öldürdüğümüz yere geliyorlar. Fark ettin mi?
Vallahi gülüm adamlar intikam istiyor ama alamadılar bir türlü.
Alamadılar valla.
Yani ID'miz orada. Çok isteklilerse eklesinler, 2'ye 2 vs de atarız değil mi?
Hadi bakayım.
Gülüm ben sana bir şey diyeyim mi? Oyun sonuna yapay zekalar kalmadıysa iyi.
Gerçek zannettim lan bir an, biliyor musun?
Kaldı 4. Gülüm bunlar bir takım olabilir ha.
Dikkatli oynayalım hayatım ya. Aha çatıda.
Gördüm. Tam sakin.
Marked a location.
Gerçek miydi gülüm? Bot muydu la o?
Gerçek gibi geldi bana ama. Bot.
Ulan botçu. Ağzını yüzünü kırarım senin ha. Tamam. Kaldı 3. İnşallah bari bu üçlü bir takımdır da. Haydi.
Haydi gidelim.
Aha bu kim? Gerçek oyuncu gülüm. Canı bir.
Evet.
Zıplıyor lan bu. Dur dur zıplıyor.
Zıplıyor. Güvenmiyorum.
Tam canı bir zaten ya. Selamünaleyküm. Kardeşim Türk müsün, Arabik misin? Vay benim kardeşim. Türksen kafanı salla.
Türk mü?
Türksen zıpla. Türksen zıpla Türksen. Kardeşim Allah'a emanet ol. Videodayız. Yapacak bir şey yok. Apo seviyorum seni kardeşim.
Türk.
Allah'a emanetsin. Eline sağlık.
Türk mü?
Vallahi bilmiyorum, Amerika bayrağı var ama.
Şurada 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 biri geliyor.
Nerede lan?
Kulübeye gitti.
Lan burada. Bu kim oğlum? Reis sona 2 tane bot kaldı o zaman.
Burada biri var kulübenin içi.
Tamam tamam o bot. Gülüm bende bir alan şeyi var. Bakalım alana nereye. Gülüm bir dakika. İkimiz de alanın bir tarafına gidelim, tamam mı?
Tamam.
Bende alan şeyi var ya.
Hı hı.
Basacağım. Kim doğru yere gittiyse ona bir ödül verelim. Bir dahaki Kral Vezir videosunda kral olsun.
Tamam.
Hadi bastım. Uy bir dakika basmayayım. Ben de bir yere gittim ondan sonra basayım değil mi? Geçiyorum. Sen oraya git ben buraya.
Ben buraya gidiyorum.
Evet basıyorum. Benim bölgem burası arkadaşlar.
Marked a location.
Şu binanın olduğu yer. Ben alandayım.
I've located the next.
Ya.
Vallahi alandayım. <laughs>
Ben de ucundan alandayım, sayılmıyor mu?
Arkadaşlar gör. Ya ben ucunda alandaydım. Tamam gel bir iddia daha yapalım.
Aha!
Ne yapıyorsun reis?
Karakter bug'a giriyor ha. Bir değişik bir şey yaptım burada hayatım.
Gel gel. Bota tava fırlatacağız. Kim vurursa.
Tamam.
Fırlat.
Aa, tamam.
Zınk!
Tavama bak, tavama burada ayakta kaldı. Tavama bak.
Bitti. Bitti. Tavan nasıl ayakta kalıyor?
Gelsene bir. Bak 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 tavaya bak, böyle kaldı.
Ya gülüm Allah aşkına ben de dik kaldı sandım ya. O nerede alaka kalan?
Gel sucuklu yumurta yaptım. Gel sucuklu yumurta yiyelim.
Kankilerim bende 16 leş, Ayşe yengenizde 7 leş. Ayşe?
İşte bu kadar. Konuşmaya gerek yok.
İyi kill, iyi kill toplamışız ha ortaklaşa.
Harbiden iyi.
Toplamda 23 kille win'i hanemize yazdırdık kankiler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Bu arada bir sonraki Kral Vezir'de kral benim.